Apsiyon Akademi sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün Armağan Hocam'la beraberiz. Armağan Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar hocam.
Hocam bugünkü konumuz sitelerde, apartmanlarda çalışan kapıcılar ama daha geniş ifadeyle esasında işçiler, çalışanların işten işe alım ve de işten çıkarılma durumlarında.
Evet.
Bu yöneticinin tek başına yapabileceği bir karar mı? Yönetici tek başına bir kapıcıyı, bir çalışanı işten çıkartabilir mi? İşe alabilir mi? Yoksa bunun için bir genel kurul kararı gerekir mi, gerekmez mi? Malum çünkü işten alım ve işten çıkarma kat maliklerine maddi bir yükümlülük yüklüyor.
Evet.
Kıdem tazminatı, ihbar tazminatı vesaire. Bu süreç nasıl ilerlemesi gerekiyor hocam?
K M K madde kırk gereği bir vekalet ilişkisi olduğunu biliyoruz. E tabi baktığımızda asıl işveren kat malikleri kurulu. Tabi bu K M K madde kırk e, gereği de e, yönetim kurulu üyeleri ya da yönetici de bir işveren vekili oluyor. Şimdi bu noktada tabii ki şuna bakmak lazım. İlk olarak yönetim planında e, kat malikleri kurulunun yöneticiye verdiği bir yetki var mı? Ya da yönetim planında yoksa dahi bir toplantıda bu yetki kendisine devredildi mi konusu. Eğer e, yöneticide böyle bir yetki varsa, yani işten işe alma ve e, işten çıkarma yetkisi varsa tabii ki bu işlemlerin hepsini yapabilir hocam.
Hocam böyle bir yetki olmadığını varsayalım. Yönetim planında herhangi böyle bir yetki tanımlanmadı.
Hı hı.
Yapılan genel kurulda da yöneticiye böyle herhangi bir işten alma, işten ayrılma yetkisi verilmedi. Ama yönetici bir şekilde bir personeliyle, kapıcısıyla, çalışanıyla yollarını da ayırmak istiyor. Böyle bir durumda ne yapması gerekir? Bir olağanüstü genel kurul çağrısı yapıp kat maliklerinden onay mı alması gerekecek?
Şimdi hocam zaten çoğunlukla artık sitelerde baktığımızda yönetim planlarında bu yetkinin olduğunu görüyoruz. Ya da en azından bir genel kurulda işte yöneticiye ya da olağan genel kurulda yöneticiye bu yetkinin verildiğini görüyoruz. Ama hiçbir şekilde kat malikleri kurulu tarafından yöneticiye böyle bir yetki verilmediğini düşünürsek e bu noktada e, tabii ki o, o zaman bir olağanüstü toplantı yapıp kat maliklerine bu durumu danışmak durumunda. Çünkü e, kendisi yapsa vekaletsiz iş görecek.
Peki,
E, işveren, e, işveren vekili de olmadan aslında vekaletsiz iş görecek. E bu noktada hukuka uygunluk e, aranıyorsa bir olağanüstü toplantı yapıp e, işte o kişi hakkında işte bir fesih kararı verilecekse ya da yeni bir personel alınacaksa bunun e, kararını kat maliklerine almak durumunda.
Benim naçizane tavsiyem hocam, zaten genel kurulların ne kadar zor toplandığını biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Tebligatlar yapılacak, o tebligatlar geri dönecek, İkinci toplantı yapılacak.
Hı hı.
Çok uzunca bir süreç.
Evet.
O yüzden belli büyüklükteki özellikle sitelerde bu yetkinin yönetim planıyla ya da yapılan genel kurulda yöneticilere verilmesi ben ısrarla tavsiye ediyorum. Nispeten daha küçük, toplanmanın daha kolay olduğu yerlerde belki buna gerek kalmayabilir.
E, tabii ki. Evet.
Anında bir karar alınabilir.
Evet.
Peki hocam son olarak bu konuyla alakalı kapıcılara malum tahsis edilen belli yerler var.
Hı hı.
Oralarda Kendileri yaşayıp hizmetlerini o şekilde sürdürüyorlar. İşten ayrılan bir kapıcının bu yeri boşaltması için ne gibi bir prosedür gerekir? Kendisinin bunu boşaltmadığını varsayarsak yönetici ne yapması gerekir?
Şimdi üstadım tabii ki e, kat mülkiyeti kanunu ek iki maddede bu konuya açıklık getirilmiş. Eğer bir kapıcı ya da işte herhangi bir işte kaloriferci ya da bir personele tahsis edilmiş bir yer varsa ve sözleşmesi e, bu kişinin sonlandırılmışsa o yeri aslında on beş gün içerisinde tahliye etmek durumunda. Eğer on beş gün içerisinde tahliye etmiyorsa bu kişi, ki bu arada hiçbir herhangi bir ihtara da e, gerek yoktur. Yani sadece sözleşmenin fesh olması yeterli. Eğer bu kişi e, ilgili yeri tahliye etmiyorsa ilgili, ilgili yerin mülki e, amirliğine yani kaymakamlığına e, başvurarak bu yeri tahliye ettirebiliriz. Zabıta tarafından tahliye ettirebiliriz.
Bu tahliye de yönetici ya da kat maliklerinin herhangi bir tanesinin başvuru üzerine yapılabiliyor. Herhangi bir genel kurul kararı vesaire gerekmiyor.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Evet.
Armağan Hocam, değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir Apsiyon Akademi sohbetinin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.